Muhabbit'ten herkese merhabalar. Günlük Muhabbit Özet'e hoş geldiniz. Bu serimizde kripto para sektöründeki önemli gelişmeleri günlük olarak sizlerle paylaşmayı planlıyorum. 3 Ağustos tarihli ilk haberimiz Amerika'dan geliyor. Pennsylvania Senatörü Pat Toomey, Amerikan Senatosu'nun kripto para vergilendirme dosyasında kullandığı dili eleştirdi. Toomey, kullanılan dilin anlaşılmaz olduğunu ve Senato'nun bu işi aceleye getirmemesi gerektiğini ifade etti. Amerika ile ilgili bir başka haberde Amerikan düzenleyici birimi SEC'in başkanı Gary Gensler'ın açıklaması oluyor. Biden yönetimiyle başa gelen Gensler, DeFi konusundaki endişelerini dile getirirken pek de kripto para hayranı olmadığını ifade etti. SEC başkanının aksine Amerika'daki her başkan kripto para sektörüne mesafeli olarak yaklaşmıyor. Miami Belediye Başkanı Francis Suarez daha önce belediyenin sayfasında Bitcoin White Paper'ını paylaşmıştı ve birçok kez de Miami'yi Bitcoin inovasyon merkezine dönüştürmek istediğini ifade etmişti. Suarez bu kez de Miami şehri için çıkartılan Miami Coin'i tanıttı. Günün bir başka önemli haberi de HSBC'nin Birleşik Krallık kolunun Binance hakkında yaptığı açıklamaydı. HSBC UK kullanıcılarının Binance'e ödeme yapmasını her türlü yoldan engellediklerini açıkladı. Avrupa'daki kripto para türev işlemlerini kısıtlayan Binance'in HSBC UK'in kararı sonrasındaki verecekleri aksiyon merakla bekleniyor. Günün bir diğer önemli haberi ise Avustralya'dan geldi. Avustralya merkezli kripto para borsası CoinJar, ödeme sağlayıcısı Mastercard ile ortaklığını açıkladı. Bir süredir kripto para dünyasında genişlemeyi hedefleyen Mastercard için bu ortaklık önemli bir gelişme olmakta. Kripto para sektörü için bir önemli gelişme de Google'dan geliyor. 2018 yılı Mart ayından beri kripto para odaklı reklamları yasaklayan Google, bugün yasağın sonunda kaldırıldığını açıkladı. Bugün göze çarpan bir başka olay da kripto para borsaları dışından alınan yüksek miktardaki bitcoinler olmaktaydı. Ki Yong-ju'nun dikkatini çeken olayın arkasındaki sebebin ise kurumsal bir şirketin bitcoin alımı olduğu düşünülmekte. NFT rüzgarı esmeye devam ediyor. The Block verilerine göre NFT'lerin haftalık ticaret hacmi rekor kırarak 339 milyon doları aştı. Günlük muhabbit özetin sonuna geldik. Yarın görüşmek üzere.